Gelmemiş ki gündeme.
Gelmemiş ve tartışılmamış, konuşulmamış.
Hayır, komünistler, Sovyetler kötüdür, hürriyet yok falan böyle bir şeyler. Bir düşman bulacaksın. Daha evvel de mesela Sovyet generallerinin burada bizim Taksim abidesinde değil mi? İstiklal şeyinde
Taksim Parkı'ndaki Atatürk'ün arkasındaki,
büyük anıtta tarihi Kanonika'nın yaptığı iki tane Sovyet generali vardır. Frunze ile Voroshilov.
evet.
Şimdi peki nasıl oldu bu? 1926'da benim hatırladığım kadar o heykelin yapıldığı tarih. O zaman iyidir de, peki kim karar verecek? Sovyetler kötüdür de iyidir de. Hayır, Amerikalılar o zaman kötüydü çünkü Wilson yani Sevr'in ilkelerini koymuş adam ki barış ödülü aldı ondan sonra Amerikan başkanı. Sonra Amerika donumuza kadar her şeyi bize veriyor dedi Cevdet Paşa. Yani ben eleştiriyordum çünkü Soğuk Savaş döneminde çok rahat etti her iki tarafta. Birisi ötekine emperyalist dedi, öteki de ona komünist dedi. Büyükelçiler, Viyana toplantıları, SALT bir anlaşmaları çok rahat yaşarlar. 2-3'te biliyorsan, kibar da oluyorsan, evet ama zannımca bunu tekrar konuşmak gerekiyor. Yani bu uzun menzilli füzeler meselesini gelin şeyde konuşalım Paris'te. Dünyanın en iyi yerlerinde gidersin, en iyi otellerde beleşinden yaşar ve <laughs> konuşmalar bitmez. Anlatabildim mi? Gorbaçov çıktı, birdenbire <laughs> tekrar tetiklediği